Şimdiye kadar bu kanalda dört adet Game Jam düzenledik. Atom Game Jam bir, Atom Game Jam iki, Mağara Jam üç ve Mağara Jam I F. Ve şimdi ise sırada yeni bir Game Jam zaman... Bir, bir dakika. Game Jam'in ne demek olduğunu bilmiyor musun? Tamam, bir dakika, hemen, hemen, hemen bir özet geçiyorum. Çok hızlı. Game Jam belirli bir zaman içerisinde belirlenen temaya göre bir oyun yapma etkinliğidir. Yani sallıyorum kırk sekiz saatlik bir Game Jam'e katılan Ahmet ve Hasan takım oldular. Game Jam başladı ve tema sandalyeler çıktı. Ahmet'le Hasan sandalyeler hakkında kırk sekiz saat içinde bir oyun yaptı. kırk sekiz saat sonunda da Sandalyeler isimli oyunlarını sundular. Ve Game Jam bitmiş oldu. Tebrikler Ahmet ve Hasan. <clears throat> Evet, evet. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi şimdiye kadar dört adet Game Jam düzenledik. Bunlardan üç tanesi online, bir tanesi ise tamamen fizikseldi. Yeni Game Jam'imizin yani Mağara Jam dördün hem online hem fiziksel olmasını çok istiyordum. Hatta yerini falan her şeyini ayarlamıştık. Üstüne bir de sırf fotoğraf çekilebilmeniz için Ferhat Ateşbüken abimizin insan boyutunda heykelini bile yaptık. Ama gelin görün ki maalesef Covid sağ olsun iptal etmek zorundayız. Yani Mağara Jam dört sadece online olacak. Artık umuyorum bir sonrakine fiziksel de yaparız. O halde yeni Jam'imizin özelliklerine yani Mağara Jam dörde yavaştan geçelim. Etkinlik posterde de gördüğünüz üzere on sekiz yirmi bir Şubat tarihlerinde gerçekleşecek. Yani yine diğerleri gibi yetmiş iki saat sürecek. Ve yeniden önceki jamler gibi bunun da öncesinde bir üç gün boyunca konuşmalar gerçekleşecek. Çeşit çeşit seminerler yapacağız. Sektörden farklı farklı insanlar gelecek ve bizlere deneyimlerini aktaracaklar. Bu da on beş on yedi Şubat tarihlerinde gerçekleşecek. Zaten bütün bunların hepsinin linkini de Discord'dan paylaşacağım, merak etmeyin. Bunun haricinde Mağara Jam'lerde bildiğiniz üzere bir maddi destek havuzu oluyor. Bu maddi destek havuzu totalde on bin T L içeriyor. Birinci olan ekibe beş bin T L, ikinci olan ekibe üç bin T L, üçüncü olan ekibe ise iki bin T L veriliyor. Bunların haricinde ise kendi yaptığımız mağara kutularımızdan veriyoruz sizlere. Ve ilk beş oyunu yapan ekipteki her bir bireye ayrı ayrı kutu veriliyor. Ve bu kutuların içinde neler barınıyor diye sorarsanız bundan bir önceki Game Jam'imiz olan Mağara Jam üçteki kutu içeriğini sizlere bir göstereyim. Gördüğünüz gibi eski kutumuzda bir şeyler bir şeyler vardı. Şimdi yeni kutumuzun içinde kim bilir neler var. Jam tarihine kadar sürpriz, açıklamıyorum. Jam günü açıklayacağım ama bak söz. Ve bu kutular sadece ilk beşe değil, enler kategorisindeki oyunlara da veriliyor. Ve yine sadece enler kategorisindeki oyunlara değil, ayrıca Game Jam gecelerinde oynayacağımız oyunların kazananlarına da veriliyor. E yine sadece oradaki kazananları değil, daha birçok kişiye çekilişle de veriliyor olacak. Totalde yüz yüz yirmi tane kutumuz var arkadaşlar. Bol bol bu kutulardan dağıtıyor olacağız. Ve sadece kutular değil, farklı farklı hediyelerimiz de olacak ama şimdi onları açıklamayayım. Sürpriz. Peki burada ilk beş oyun dedik. Bu ilk beş neye göre seçiliyor derseniz şu anda ekranda gördüğünüz kriterlere göre seçiliyor olacak. Peki bu kriterlere göre kimler oy verecek, kimler oy kullanacak derseniz de sistem şu şekilde. Oyunlar yüklendikten sonra ilk bir hafta boyunca public oylamamız açılacak ve herkes her oyuna oy verebiliyor olacak. Geçen sefer bu oylama sistemi için itch nokta io'nun kendi oylama sistemini kullanmıştık. Allah da bizi kahretsin. Gerçekten rezalet bir sisteme sahipti, katılanlar biliyor zaten az çok. O sebeple bu sene bu sistemi kendimiz kodluyoruz ve bütün oylama işlemini tamamen kendi sistemimiz üzerinden gerçekleştireceğiz. O yüzden sıkıntınız olmasın, rahat olabilirsiniz. Public oylama bittikten sonra ise iki hafta boyunca bir jüri oylaması gerçekleşecek. Ve jüriler ise finale kalan altmış oyunu inceleyip güzel bir şekilde puanlayacaklar. Geçen Jam'in jürilerini şöyle bir hatırlayalım. Ve bu Jam'in jürileri de Yok, yok söylemeyeceğim. Gizli. Yani belirliler ama gizliler. Tabii bir kişi hariç. O da e, evet, evet. Yani hani herhalde bunu bilmek artık çok zor değildir diye düşünüyorum. Şimdi geçelim kayıtlara. Mağara Jam dörde nasıl kayıt olunur? Efendim izliyoruz. Efendim selamlar. Şimdi sizlere yeni Jam'e nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Şu anda bizim Jam adresindeyim ve gördüğünüz gibi böyle bir ekran var karşımda. E tabi ne yapmamız gerekiyor? Jam'e kayıt olmamız gerekiyor. Fakat önce bunun için siteye bir kayıt atmamız gerekiyor. Şimdi ben buraya mail adresimi zıbam diye yazdım. Buraya kendi şifremi yazacağım abi. Buraya da kendi şifremi yazdım. Ve buradan zıbam diye kaydımı gerçekleştirdim. Ve bana dedi ki sen yürü git. Mail adresine bir kod gönderdik. Güvenlik sebepleri nedeniyle devam edebilmek için hesabını doğrulamalısın. Bam diye geliyoruz, giriyoruz ki mailimize. Burada bir gördüğünüz gibi Mağara Jam hesabı doğrulama kodunuz var. Efendim tıkladım, tıklayamadım. Burada bir kod var. Bunu aldım, copy, paste attım ve doğrula dedim. Şimdi bu sayfaya geldim. Buradan profilime giriş yapıyorum. Kayıt olmak için önce profilinizi doldurmanız gerekiyor. Ben burada kayıt oluyorum şimdi. Buradan Ata ne diye Atom diyeyim lan ben. Niye Ata diyorum? Dur. Şuradan Ataberk Palacıoğlu diyelim. Doğum tarihimizi girelim. Şöyle yaşlandık biz de anasını satayım. Buradan ilimizi seçiyoruz. Bu arada bunlar zorunlu olan alanlar. Bunların hepsini doldurmanız gerekiyor. Erkek misiniz, kadın mısınız, atak helikopteri misiniz? Burada belirtmeniz lazım. Rol olarak burada rolünüzü belirtiyorsunuz. E, eğer isterseniz de C V portfolyo adresinizi bu isterseniz, yok zorunda değilseniz buraya girebilirsiniz. Buradan profilinizi tamamladıktan sonra Jam'e katılabiliyorsunuz. Ee, eğer bilet almak istiyorsanız da buradan aydınlatma metnini ve açık rıza metnini okudum kabul ediyorum'a tıklayıp burada datanızı bizle paylaşmayı kabul edip buradan biletinizi oluşturabilirsiniz. Ve oluşturduktan sonra buraya tıkladıktan sonra da biletinizi Full H D Resolution'da indirebilirsiniz. Ardından ben profilimi full tamamladığım için ana sayfaya geldim. Jam'e kayıt ola tıkladım ve zıbam Jam'e kaydınız alındı. Şimdi tek yapmanız gereken itch io sayfamıza girerek Jam'e katıl butonuna tıklamak. Bam! Girdim abi ben buraya. Gördüğünüz gibi hop Mağara Jam dört itch io sayfamız. Böyle buraları okuyabilirsiniz. Birçok sorunuzun cevabı zaten buralarda illa vardır. Lütfen buraları okuyun. En üste geliyorsunuz. Bak burada ne var? Jam'e katılı. Zıbam yapıyorsun ve evet artık Jam'desiniz. Tebrikler. İşlem bu kadar. Bunu takımınızdaki herkesin yapması lazım. Ayrıca yeni Discord sunucumuzun da açıldığını buradan sizlere söylemek istiyorum. Önceden zaten Mağara isminde bir Discord sunucumuz vardı. Fakat burası yani Mağara Dev şu anda oyun geliştiricileri için açtığımız bir kanal. Yani eğer ki oyun yapmakla ilgileniyorsunuz, bu sizin hobinizse ya da bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bu konuyla ilgili ya da hiçbir şey umurunuzda değilse ama yine de insanların yaptığı şeyleri görmek istiyorsanız bu kanala gelebilirsiniz. Kanalın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Peki Ataberk nereden geldin de şimdi birden Discord'a geçtin diye soracak olursanız da Jam'in sosyal tarafını bu Discord kanalı üzerinden yönlendiriyoruz. Yani sunucuya girdikten sonra Buradaki rol al kanalına basarsanız burada zaten bir tane Jammer rolü olduğunu görürsünüz. Buraya tıklayarak Jammer rolünüzü alabilirsiniz ve Jammer rolünü aldığınızda ise buraya böyle bir alan gelecektir. Tabi siz şu anda sadece Jam sohbet ve nasıl katılınır bölümlerini görüyor olacaksınız. Fakat Jam başladığında da hem mentor hem Jam oyun görselleri hem de Jam yayın paylaşımını da buradan göreceksiniz. Ve Jam için bir takım arıyorsanız ya da takımınıza birilerini arıyorsanız da buradaki takım arıyorumu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Discord kanalının linki de aşağıda. Videoyu kapatmadan şöyle bir tipimle de bir çıkayım dedim. Çünkü bayağıdır böyle kamera karşısına galiba yani bayağıdır çıkmıyorum. Buradan sonra zaten çok fazla uzatmayacağım videoyu. Buradan sadece sponsorlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Yani jam yapmak gerçekten kolay bir iş değil. Her ne kadar görünen yüzü yetmiş iki saatlik bir kısım olsa da biz arkada neredeyse bir iki üç aydır çalışıyoruz. Ve bayağı da bir maliyetli oluyor açıkçası. Özellikle bu ekonomide insanların sponsor olması da biraz zor olabiliyor. O yüzden bütün bunlara karşı hala bizi destekleyen bütün sponsorlarıma tek tek buradan teşekkür ederim. Ve şu anda da hala konuştuğumuz ama henüz kesinleşmediği için logosunu koyamadıklarım var. Bazı sürpriz sponsorlar var. Onları da artık jam zamanı görmüş olacağız. Buradan yine kendilerine teşekkür ederim. Arkadaşlar bu şimdiye kadar yaptığımız en güzel ve en büyük game jam olacak. O yüzden az çok sektöre ilginiz varsa, oyun yapıyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız, yeni insanlarla tanışmak istiyorsanız, farklı deneyimler edinmek istiyorsanız, ne bileyim bir şeyler test etmek istiyorsanız, kendinizi pushlamak istiyorsanız falan her şekilde her bahane için gelebilirsiniz bu jam'e. Unutmayın ki katılmak tamamen ücretsiz. Ve zaten senede iki üç defa yapıyoruz ve bu daha da azalabilir gitgide. O sebeple bunu kaçırmayın derim. Bütün videoda bahsettiğim her şeyin, her sitenin linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca yine açıklamadaki Mağara Jam Instagram'ını da takip etmeyi unutmayın ki her şeyden haberdar olabilin. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada haberiniz olsun, bir sonraki video gerçekten güzel olacak. Güzel bir şey hazırlıyorum size. Haydi bay bay.